Eskişehir'de koronavirüs vakalarındaki artış devam ediyor. Hafta hafta yayınlanan verilere göre sekiz on dört Şubat tarihleri arasında yüz bin kişide otuz virgül doksan dokuz olan vaka sayısı Nisan ayına gelindiğinde yüz bin kişide altı yüz beş virgül seksen beş oldu. Vatandaşlara göre vakaların artmasındaki en büyük etken insanların maske ve sosyal mesafe kurallarına yeterince dikkat etmeyerek tedbirsiz davranması. Kimi vatandaş tamamen kapanmanın tek geçerli çözüm olduğunu, kimisi de insanların artık sosyalleşmek istediğini ve başka çözüm yolları bulunması gerektiğini düşünüyor.
Ya uzun bir süre sokağa çıkma yasağının gelmesi gerekiyor bence ve aşılamanın daha da artması gerekiyor. Başka ülkelere vermek yerine ilk önce kendi vatandaşlarımıza yardımcı olmamız gerekiyor. Kafelerin kapanması bir tık daha iyi oldu. Tabii e, iş yeri sahipleri için bir o kadar kötü olsa da halk için bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum bunun.
İşte neden artıyor dersek hiç kimse dikkat etmiyor. E, maske takmayan çok kimse var. Toplu halde olup da birbirine sarmaş dolaş olan çok kimse var. Dikkat etmeme, etmeyince bu iş yükseliyor. Bugün e, üç yüz kırk bir kişi öldü e, şeyden, koronadan. E, bu çok yüksek bir rakam.
Erken normalleşme diyeyim ilk önce. Erken normalleşince altmış beş yaş üstü her tarafa çıktılar, rahat rahat oturdular. Hani tedbirlere, yasaklara. Korunmadıkları için tekrardan arttığını düşünüyorum ben.